3, 2, 1, 0.
Hindistan, Ay'ın güney kutbu yakınına ilk iniş yapan ülke olarak tarihe geçtikten sonra bu kez rotayı Güneş'e çevirdi. Hindistan Uzay Araştırmaları Kurumu'ndan yapılan açıklamada Aditya-L1 uzay aracının Güneş'i incelemek üzere yerel saatle 11.50'de Sriharikota Adası'ndaki uzay merkezinden başarılı bir şekilde fırlatıldığı duyuruldu. Aditya-L1'in yolculuğunun 4 ay süreceği, Dünya'dan 1,5 milyon kilometre uzaklaşacağı belirtildi. Uzay aracının yolculuğunu Lagrange adı verilen noktada tamamlayacağı aktarıldı. Aditya-L1, Lagrange noktasına ulaştığında Güneş'in etrafında Dünya ile aynı hızda dönebilecek. Bu aynı zamanda uydunun çalışması için çok az yakıta ihtiyaç duyacağı anlamına geliyor. Hindistan'ın Chandrayaan-3 insansız uzay aracı ise 23 Ağustos'ta 1000 kilometrelik yolculuğunu tamamlayarak Ay'ın az keşfedilen Güney Kutbu'na iniş yapmayı başarmıştı. Hindistan böylece Amerika, Sovyetler Birliği ve Çin'in ardından Ay'a yumuşak iniş gerçekleştirebilen dördüncü, Ay'ın az keşfedilen Güneş Kutbu'na inen ilk ülke olmuştu.